Herkes yerlerini aldıysa ufak tefek bir alkış alabilir miyim lütfen?
Hocam nasıl nişanladılar?
Beş nişan, altı nikah, iki yüz on sekiz tane de flört yaşadım.
Hocam iki, üçüncü parmağı söylemediniz.
O orta parmak kötü.
Peki hocam beşinci parmak?
Bak şunu daha açıklayacağım. Yüzük parmağını sallaya sallaya böyle gösteriş yaparaktan canım.
Böyle mi?
Ne diyeceksin?
Ne diyecek?
Yüzüğü taktın. Bak yüzük gelir.
Geley.
Geley girdi. Büyük bir yolculuğa çıkıyor.
Aman.
Sanki kilometre gidiyor orada durur. Geldi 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 hop. Nişanı taktın, boku yedin. Ne deyirler? O düğün arabalarının altında ne yazıyor?
Eyvah boku yedik.
Ha, eyvah boku yedik, ayva yedik. Anamın son gelini, nenemin ilk gelini, ebemin son gelini.
Hocam siz ne yazdırdınız?
Nenemin son iki harfi.
Hocam siz ne yazdırdınız?